İnsanlar kendilerine hedef koyarken genellikle bu hedefleri başarabilmek üzere doğal olarak koyarlar ve başarabilmek için de kısa vadeli hedef koyma eğilimindedirler. Bir hedef ne kadar yakınsa, ne kadar kolaysa o kadar başarılamıyor. Bir hedef ne kadar uzaksa yine başarılamıyor. Dolayısıyla bir hedefin başarılabilmesi için yapılan araştırmaların, özellikle Covey'nin ortaya koyduğu, Stephen Covey'nin ortaya koyduğu e, bazı yaklaşımlar var. Bunlardan bir tanesi şu: hedef dediğimiz şey ölçülebilir olacak. Yani bugünkü durumla yarınki durum arasında çok temel bir farklılık olduğunu aslında ortaya koymak gerekiyor. Ölçülemeyen bir şeye hedef demiyoruz. Biraz hayal diyoruz açıkçası. İkinci şey şu, e, hedef gerçekçi olmalı. Yani yapamayacağınız, kapasitenizin üzerindeki herhangi bir hedefi koymak boşu boşuna bir çaba haline geliyor. Bunların haricinde bir bitiş tarihi olmalı. Burada çok temel bir şey karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle başarılı sporcuları inceleyen bazı insanlar ortaya çıkıyor. Sadece sporculara değil, bir süre sonra bilim adamlarına, yani Michelangelo gibi, Da Vinci gibi insanlara gidiliyor. Artı ünlü siyasetçilere, Mustafa Kemal Atatürk de bunların içerisinde. Bütün bu araştırmaların sonucunda başarılı insanların hedef koyarken kurdukları cümlede bir şey karşımıza çıkıyor. Özellikle zaman bağlantısı ile ilgili. Bizler genellikle hedef koyarken şöyle koyarız. Bilmem ne tarihine kadar bu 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 işi bitirmek. Ya da işte yaz dönemi geldiyse, kilo vermek istiyorsa insanlar bu tarihe kadar beş kilo vermek. Ama ek kadar dediğimiz andan itibaren insan bilinçaltı bunu kabullenemiyor. O insanların bir farkı var. Şöyle kuruyorlar. Bu tarihte bunu yapmış olmak. bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yıllarında Mustafa Kemal Atatürk'ün anılarını okuduğunuz zaman ya da onun arkadaşlarının anılarını okuduğunuzda karşınıza bir şey çıkıyor. Bu tarihte diye cümleler kuruyor. Hatta o tarihte şöyle bir şey söylüyor. Memleketinin, memleketin kurtuluşunun tek yolunu, yolu Cumhuriyeti kurmaktır diye özellikle söylediği biliniyor. Şimdi bütün bunların içerisinde bu kadar erken görmelerin özelliğini bir vizyonla başlıyor her şey. Hayal ediyorsanız, hedef konuluyorsa hedefin görselleştirilmesi şart. Nereye gitmek istiyorsunuz? Oraya neden gitmek istediğinizi daha önce net olarak ortaya koymalısınız. O hedef size ne sağlayacak? Sağlayacağı yeri belirledikten sonra dolayısıyla ölçülebilir, gerçekçi, ayakları yere basan, sizin kapasitenize uygun olan bir hedef mutlaka konulmalıdır. Böyle hedeflerin gerçekleştiği ve başarıldığı görülüyor.